Şimdi Ayşe Hanım, bugün e, dördüncü kez Dönüşen Liderlik Zirvesi'ndeyiz. Ve bu seferki temamız e, yarının belirsizliğinde bugünü kazanmak. Ben de bugün bütün konuklarıma bu soruyu soracağım. E, bu kadar belirsizliğin yüksek olduğu bir ortamdayken sizler yol haritanızı neye göre belirli, belirliyorsunuz veya belirlediniz?
Yani çok teşekkür ederiz organizasyon için. Çok güzel geçiyor gerçekten. Ee, öncelikle oradan başlayayım. Yani belirsizlik tarafında da biz e, yani Türkiye olarak ben biraz daha avantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Yani hep e, yurt dışından gelen bir tema olarak onlar biraz daha e, kavram kargaşası yaşıyorlar ama biz hep e, o alanda biraz daha oynaklıklara, işte belirsizliklere daha hakim olarak ilerlediğimiz için e, bu konuda avantajlıyız. Biraz önce işte Timothy Ash'in de toplantıda bahsettiği, bir konuşmasında bahsettiği gibi hani çok güçlü bankacılık sektörlerimiz, savunma sektörümüz vesaire olmasıyla beraber her olasılığı dahil ederek gittiğimiz için biz biraz daha o kaslarımız güçlü şekilde ilerliyoruz. Yani her an herhangi bir çatışma olabilir, savaş olabilir, e, kriz olabilir vesaire taraflarıyla gittiğimiz için biz de orada uzun vadeli hedefimizi hep kısa vadeli hedefleri yakalayacak şekilde gidiyoruz. Bu amaçla da hani e, tabii ki çalkantı her zaman bizim tarafımıza bu kasımızı güçlendirdiği için bizim liderlerimiz de daha başarılı olacağını düşünüyorum bu noktada.
Yani şöyle diyebilir miyiz aslında, risklere karşı çözüm refleksleri çok daha hızlı diyebilir miyiz?
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Türk olarak yani o oynaklıkta vesaire biz daha çözüm üreterek gittiğimiz için daha başarılı oluyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.